Abi bence eski Urfa.
Neden?
Eski Urfa daha güzeldi. Abi eski Urfa'nın insanları nasıl diyeyim sana, yani edep vardı, adap vardı, o insanların oturup kalkması vardı. Ama şimdi bakıyorsun yok. O eski Urfa'dan bir eser kalmamış. Şu an gençlerimize bakıyoruz. Yani şu anki gençlik hiç iyi bir gençlik değil. Yani eskiden annelerimiz bize hep kızardı, bağırırdı, çağırırdı. Babalarımız olsun kısa şortla gezmeyin ama şu an her tarafa bakıyoruz. Aynı şey. Eski Urfa'da yol yoktu. Ama şu anki Urfa'da yol var. Ondan sonra parklarımız var ama bakım yok. Eski Urfa'mızda park yoktu. Ama şu anki Urfa'mızda park var ama bakım yok. Okula gitsinler. Diplomalarını alsınlar. İşlerine güçlerine bassınlar abi. Sağda solda gezmesinler. Gece 12-1'e kadar dışarıda gezmesinler. Biz zamanında gezdik de ne oldu?